Merhaba millet, modlarla Survival'ın e, ikinci bölümüne tekrardan hoş geldiniz. En son hatırladığınız kadarıyla bir madene girdik ve bayağı üzerimizde item var. Şunları bir bırakalım. Ondan sonra bir dizilim falan yaparız. Bırak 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 bırak. Yine çok item çıktı be. Şimdi bütün taşları alalım. Bunun hepsini furnace yapalım. sekiz. Şundan da bir tane çıkar. Hmm. Ova. Sıcak olacak en azından, yatarken üşümeyeceğiz. Hmm. Kömürümüz var mı? on dokuz tane. Iron, copper, tin, mosaic. Şimdi generator nasıl yapıyordu? Bakalım. Generator. Ee, iron furnace and refined iron. R battery. Hmm. Bunları şimdi yapamayız. O zaman şunları bir bırakayım. Çünkü benim daha redstone bulmam lazım bunları yapabilmek için. Hmm. Şimdi şimdi hmm, tamam. O zaman yakacaklarımı iron yakayım. Copper'lar bırak. Rabbit tree. Ben bir uyuyayım ya. Aman. Aşağı düştüm. Neyse. Şu rabbit tree'leri bir ekeyim de. Fast'ı mi oynuyorum? Fancy. Fast hiç sevmiyorum ya. Bunlar yine düşmüş. Çünkü Mo Creatures'ı yüklemeye çalıştım. Ama olmadı. Neyse. Dead Point'i de kapatalım ya. Hmm. Orak. Şurada burada büyümüş, şunu keselim ya. Kötü görüntü veriyor. Timber mod yok. Belki yüklerim, bilmiyorum. Şu an pek gerek duymuyorum. Bir tane yeter. Şimdi. Hmm, başka yakacak bir şey lazım mı? Yok. R batarya nasıl yapılıyordu ya?
Hemen bir bakayım. Çünkü burada yazmıyor. Battery. Heh, mesela. Hay anam. Hı, yazıyormuş. Ne? Tin copper cable. Copper cable nasıl yapılıyor? Rubber'a ihtiyacımız var. O zaman bir dakika bir. Hmm, R battery. dört tane tin'e bir de iki tane redstone'a ihtiyacımız var. O zaman biz dört tane tini şimdiden yakalım bir. Tinimiz tin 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 olması lazım. Şunu kapatalım. Hmm. Dizelim şöyle. Tin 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 hangisi ya? Copper tin heh. bir iki üç dört. Tamam. Redstone bulmamız lazım ama bulana kadar biraz inek keseceğim. Çünkü eşeğin siki. Çünkü <laughs> ay siktir, yine kilometre açmayı unuttum ya. Unutuyorum. Neyse o zaman. Yani inek kesmemiz lazım çünkü mod mod pack ne ya? Backpack yapacağız. Backpack'lerle de bize çok lazım çünkü madenlerde. O ne lan? Bu ne amına koyayım? Ee, backpack bize çok lazım olacak çünkü hmm, bayağı ma or, or vardı. Mağarada orlar falan. Yani çantamız kaç? iki deri geldi. altı hı, oluyor. Ya bir konuşamadım diyemedim. Bayağı or var yani yetmiyor bizim normal kapasitemiz. O yüzden yapacağız. Al şunları. Kafamı karıştırma. Kafamı karıştırma. Hmm, hangi renkte olsun? Renk verecek bir şey var mı elimde? Bir çiçek kırayım o zaman. Sarı mı olsun ya? Kırmızı olsa daha iyiydi ama. Neyse artık. Elimizde ne varsa. Çok kasıyorsa şey yazın altta. Yani bilmiyorum, belki kastığı için rahatsızlık duyanlar olabilir. Safir pickaxe. Bu pickaxe daha hızlı. Yani gördüğünüz gibi. Neyse. Yani bunu da bokunu çıkaralım. Bir şey craftlarken hep şey gidiyor ya. F P S düşüyor. Safirli renk değiştirebiliyor muyum? Hayır. Hı. Backpack. İşte bir e, sandıklık yer açıyor bu bize. Şimdi e, düzenlenin siz be.
Ya da bir taneyle sadece. Yemek. Tinleri ben nereye bıraktım? Dört tane tin olmuş. Hmm, copper. Bunlar da bir zırh yapsak hiç fena olmaz. Ya da bunları biz bir yakalım ya. Hmm, bunları refined iron yapabiliyoruz. Refined iron da e, makine yapmak için lazım. Yemek de alalım. Hmm, bir lava seviyesine inmek lazım ya. Redstone için. Hmm, copper. Böyle bir şerit madenciliği yapalım hafiften. Hmm. Demir, copper, alüminyum. Ne bok varsa topluyoruz. Götümüze sokuyoruz. Hoşuma gidiyor ya böyle orlar falan değişik değişik. Fazla olunca hoşuma gidiyor gerçekten. Bir de Battle Axe'ler falan nasıl yapılıyor? Ay, bütün iron'ları yakma. Dur. Dur, yetişebilecek miyim acaba? beş. beş taneden biraz daha fazla. Dur. Gun. As, yanlış oldu. Hmm. Verdi mi bana? Verdi. Ben bunları istemiyorum. Al. Gunstock yapayım şundan hemen bir. Hmm, silah yapacağız şimdi. Gunstock. O silah nasıl yapılıyordu ya? O silahın daha doğrusu adı neydi? Silah görürsem. Hmm. Benim hatırladığım var mı benim flintim? Kapa. Flint tabii ki de yok. Şey, gravel var mı? O da yok. Neyse, çıkaracağız o zaman. Hmm, bu yeniliyor mu acaba? Ne yapılıyorsa. Bu gunstock tutmalığı sanırım deniliyor. Hayır, yok şunları refined iron. Yok mu hiç gravel'ım ya? Of. Gravel bulsak. Enderman sesleri de geliyor. Aha. üç tane verdi. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Altta yorum olarak yazarsanız hoş olur. Hmm.
Heh, ne var? Siktir git. Patla patla. Lan saldıracak bütün yaratıklar gitti büyük ihtimal. Orada bir creeper daha mı var? Enderman'a saldıracağım yanlışlıkla şimdi ya. Gel buraya. Heh, gitti. Ne oldu? O yine maden. Ne daldık? Şimdi benim asıl amacım redstone ya. Amına kodum yaratıkları çok fazla çıkıyor ya. Bir şey düşürdü ama. Bu ne bilmiyorum. Artık toplamayacağım, yeter ya. Bu ne? Bundan yok. Bundan toplayalım. Heh, kapışın. Epik bir mücadele. Amına kodum yaratığı. Patla. Hiç ölemem ya. Lav mı var burada? Aa, ben buradan gelmişim demek. Ne ara gelmişim buraya? Yo, gelseydim yukarı çıkardım. Ha, buraya geldiğim yer ya. Orada uranyum gördüm. O uranyumu almadan bir yere gitmeyeceğim. Kapa şunu. Hop. Önce kazın sonra atlayın. Bu yeşil sanırım değersiz çünkü bayağı var. Bakmıyorum abi. Heh, uranyum. Ne garip sesler çıkarıyorsun sen ya. Atarın kime mına. Hop. Düşmedik. Hmm. Demir, demir önemli ya. Demir hiçbir, hiçbir zaman gereksiz değildir yani. Her zaman toplayın. Tek tek demiriniz olsa da toplayın. Kömür de öyle. Altın da öyle. Her şeyi toplayın yani. Hiçbir şey önemsiz değildir. Yok bende bir istek var almayın falan yapmayın. Alın. Anam yarasaymış. Bakmadım abi. Yalan söylüyorlar. Yanında odun var mı? Tabii ki de yok. O yüzden torçlarımızı düzenli arayacağız. Oh, bu güzel, bu güzel. Ben bunu seviyorum.
Kömür. Kömür gerekli. Yarasacım bir siktir olup gidersen mutlu olurum. Hmm, merhaba Creeper, patla. Merhaba zombi, öl. Teşekkürler. Uranyum. Uranyumla oynamak tehlikeli ya. Ne gözüm acıyor lan. Of, torçsuz kaldım. Karanlık görüyorsunuz siz de şu an, özür dilerim. Hmm, buradaki ore'ları toplayayım ya. Hiç mi yanımda başka tahta falan bir şey yok? Neyse birazdan çıkacağız o zaman. Bir redstone bulalım ya. Bu macerator falan yapmak önemli. Sen kime headshot çakıyorsun? Oha lan, kaç defa vurdu. Ah siktir be. Gel patla. Tamam, bir tane daha gelirse zaten sıçtım ben. Gel. Hmm. Abi yeter ya. Asiktir, hard aldım. Neyse. Abi. Yok, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, kusura bakmayın. Bu kadar geldim, bir de öleceğim ha. Yok ya. Hmm. Aha, asiktir. Hmm, bu şey ne oluyordur? Emerald iki yani. Redstone yine göremiyorum. Aha, Diamond. İkinci bölümden Diamond alın size. Lav falan var mı? Yok. Tamam. Al. Diamond. Aha, Redstone. Şu an güzel gidiyoruz. Hmm. Özür dilerim, videoyu bir, bir çekmemle sarıymış, bir durdurmuş birden. Yani ben yanlış tuşa basmışım yani. Hmm. Bu ne? Bu çok tanıdık geliyor ama az önce topladığım şey. Nicolete. Hiç farklı bir şekilde okunuyor ama ben kro gibi. Ananı sikeyim ya, love sandım.
Hmm. Backpack işte burada devreye giriyor. Yani gördüğünüz gibi doldu hemen çantamız ama sorun değil. Ama tek sorun hiç şeyimiz yok. Hmm. Siz söyleyin. Hop, tamam. Yani torcumuz yok. Torç. Neyse, ben yeterli malzemeleri topladım. Eve de dönelim artık yani. Hmm, şu nikolit mi nikotin mi nedir? Bunlardan şey yapılıyordu sanırım ya. Hatırlamıyorum. Aa, burada bir diamond daha unutmuşuz. Diamond'a diamond demiyoruz artık ya. Altın önemli ya. Ben biraz daha kalayım ya. Kıyamam. Kasma. Güzeldi. Şunları alalım. Ne kadar redstone'umuz var? Bir stack var mı? Bir otuz dört tane var ya, az. Hem de bayağı az. Çünkü gerekiyor çoğu makinede. Abi bu ne ya, garip garip ore'lar var. Aa, yirmi level olmuşuz. Neyse, çıkayım ben artık bu mağaradan. Yoksa böyle giderse hiç mağaradan çıkamayacağız. Hmm. Son bir şuraya. Oha! Bu olacak şey değil. Grass var. Notch. Açıklama yapmanı bekliyoruz. Bunlar da ne işe yaradığını pek bilmiyorum ama yine de topluyorum yani. Gerekir. Oo, redstone. Redstone önemli. Önemli. Her şey önemli. Her bok topla. Şimdi bir makine yapacağım. Bu, bu gerek kalmayacak. Ay gerek gerek duyacak, bulamayacağım falan. Kasmazsan sevinirim. Bu acaba şey obsidyen kazabiliyor mu bu pickaxe? Neyse. Eve geri dönelim o zaman. Ha, şurada da varmış.
Hmm, o zaman eve dönüşe bayağı yol var. O zaman ben eve döneyim. Ee, o zaman videoyu yeniden başlatayım. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ee, sizin için bir saniye süren bu yolculuk benim için yirmi dakika sürdü. Zar zor buldum bu evi. Ee, üstümdeki itemları bırakacağım da yeterli chest sayısı yok. Hmm. Bir iron chest mi yapsaydım ya? Iron chest daha mantıklıya benziyor. Mantı yiyelim, mantıklı konuşalım gibi saçma bir söz söyledim. Furnace chest yapacağım. Yani gördüğünüz gibi normal bir chest kadar. Ama daha fazla item oluyor. Hmm, şunları da al. Hop. Çok güzel. Temiz. Şunların hepsini bırakamıyor muyuz ya? Böyle iki saat uğraşıyoruz. Hmm. Şimdi ne yapacaktım? Ben tinleri alacağım. Başka hmm. Bu arada normal alalım artık. Sabah sabah mı? Tamam. Ee, dışarı çıkalım. Şu bonları bone meal yapalım. Gelin bir. Bakayım şu diktiğim saplingler büyümüş mü? Bir tanesi büyümüş. Diğer iki tanesi saf saf duruyor. Pardon. Hop, üç tane geldi, çok güzel. Bundan bir tane. Bu ağaç küçük ya. Dur bir orak. Benim orak dediğim bir makine vardı. Onu bir getireyim. Nerede? Heh, bu. Ne? Stickle. Stickle. Stone. Stickle. Hmm. Şöyle bir vuruyorsunuz. Bütün grass'ler de gidiyor. Böyle yapraklar da gidiyor. Gördüğünüz gibi. Sapling versin. Buraya bir farm yapalım. Hmm, güzel. Sapling düşüyor mu? Düşüyor büyük ihtimal. Çünkü bir şeyler topladığımız sesi çıkıyor. Hmm, iki tane. Ay üç tane. İyi. Hop sen de sen de. Oo, bundan iki tane sapling çıktı. Hmm.
on, on iki, on dört. Aha, kırıldı makine. Başka yok mu ama beş tane daha var. Şu büyüsün. Neyse. Hmm. Bu kez madende bayağı kömür toplamıştım sanırım ya. sekiz tanecik mi? sekiz tanecik. Vay be. Bayağı topladığımı hatırlıyorum ama. Hmm, biraz da copper ısıtalım. Hepsini al ya. Abi. Hmm, tamam. Güzel gidiyor şimdilik. Bir R batarya yaptıktan sonra onun için copper'a, tin'e, redstone'a ihtiyacımız vardı. Yani ben ne yapacaktım? Şey. Hmm, odun, odun, odun. Odunumuz da bayağı azalıyor. Biraz toplamak lazım. Böyle miydi? Hep unutuyorum bunun yapılışını ya. Heh. Kılıç da patladı. Bir tane Ruby'den yaparız. Gel. Elimle döverim seni. Yumruk yumruğa. Gel. Al, al pis etini. Aa, patlamamış la kılıcım. Bunu alalım. Hmm. Iy, bu ne ya? Çok yapraklı. Sevmem. Başka var mı? Neyse. Dört tane. Yani çok Ruby'ye ihtiyacımız yok şu an. Şu an. Şu an. Kapa. Take it. Copper. Rubber. Şöyleydi değil mi ya? Hmm. Umarım olur. Evet. Şimdi bir R batarya yapacağız. Ee, ondan sonra da bölümü bitireceğim. Çünkü bayağı uzun oldu. Çok kötü bir yerde bitiriyorum biliyorum. Ama e, ikinci bölümden de bu kadar. E, görüşmek üzere.